Aphelion Roket takımı bağımsız haberleşme testi. Ee, bu testte aviyonik sistemimizi aviyonik sistemimizden hariç olarak iki X P'mizi test edeceğiz. Ee, tümleşik olarak kendi sistemimize entegre ettiğimiz X P'lerle zaten test işlemini gerçekleştirmiştik. Şimdi bir de ayrı olarak sistemden bağımsız halde iki X P'yi görmüş olduğunuz iki X P'yi haberleştirme aşaması. Burada X C T U X P'nin kendi programı var. Buradan bir tane bir router X P, bir de koordinatör X P var. Yani bir tanesi paketi yollayan, bir tanesi ise o veriyi alan. Ee, şimdi buradan console log kısmından, e, çeşitli veriler yolluyorum. Diğer ekrandan router kısmından receive packet, yani paketlerin alındığına dair ve alındığı zamana dair bilgiler görmektesiniz. Ee, aynı şekilde şuradan da hemen, e, dört adet veri alındığını, burada da T X yani dört adet veri yollandığını görebilirsiniz. dört veri alınmış, dört veri yollanmış. Bir problem yok, veri kaybımız da yok. Aynı şekilde biraz daha veri yolluyorum. Biraz buraya odaklanalım. Ee, ve her veri attığımda o verinin başarılı bir şekilde karşı tarafa ulaştığını görüyoruz. Ee, burada da karşılık o, bastığım harflere veya rakamlara karşılık gelen değerler bulunmakta. Biz bu, bunu, bu değerleri asıl ana aviyonik sistemimizde bu şekilde kullanacağız. Teşekkür ederim.